Günümüz dünyasında en sık görülen kanser türlerinin başında akciğer kanseri gelmektedir. Dünya genelinde erkekler arasında en sık görülen kanser türü akciğer kanseri iken kadınlarda 3. sırada yer almakta ve önemini korumaktadır. Her iki cinsiyette de sık görülen akciğer kanseri ölüm sebepleri arasında üst sırada yer almaktadır. Kanser, beraberinde getirdiği sağlık sorunlarının yanı sıra maddi ve manevi yönden uzun süreli mücadele gerektiren bir hastalıktır. Her hastanın tedavisi farklılık göstermekte olup, tedavi kararında hastalığın yeri, evresi, hastanın yaşı ve diğer sağlık sorunları gibi birden fazla faktör etkilidir. 2022 yılı içerisinde 43 adet kanser ilacı geri ödeme listesine dahil edilmiştir. Hali hazırda ilaç geri ödeme listelerinde 767 kanser ilacı ile kanser hastalarının tedavisi karşılanmaktadır. Akciğer kanseri tedavisinde ise etkinliği kanıtlanmış, hedefe yönelik tedaviler ile akıllı ilaç olarak da bilinen molekülleri de içeren 27 adet ilaç Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmaktadır. Hedefe yönelik tedaviler ve akıllı ilaçlar ile ilgili güncel tedavi yaklaşımları kurumumuzca hassasiyetle değerlendirilmektedir.